Ya ama ben çıkıyorum. Geç kalmam, rahat dur, olur mu?
Oo, düğüne mi ablacığım? Hayırdır ya? Beni niye çağırmıyorsunuz böyle etkinliklere? Ben de seninle kalıyorum artık.
Ne gülüyorsun be? Çok mu abartı olmuş?
Yok vallahi bak. Hayır, hayır. Çok güzel olmuşsun, hayır.
Ne gülüyorsun oğlum o zaman?
Sen niye bu kadar kızıyorsun ya?
Allah Allah, İstanbul'un en kasıntı restoranını seçmişsin. Ne yapacaktık başka?
Kızım ne bu atar anlamadım ki ben de.
Ne oldu?
Hı? Hiç.
Ya acaba hiç kastırmasak yine köfteci pilavcı falan mı yapsak ya? Ha?
Pilavcı. Pilavcı için bir tık özensizsin bence. İçeri almayabilirler sonra hırgür çıkmasın bak demedi deme.
Bana bak, tekrar söylüyorum, sıkılırsam.
Basar gidersin.
Aynen öyle.
Hadi bakalım.
Aslan Bey, nasıl başlayalım efendim?
Başlamayalım.
Aslan daha fazla saçmalamasak mı ha?
Sıkılmıştın. Hiç riske atamam ben, kusura bakma.
Oo, <laughs> bu mu şahane fikri?
Devin ritim tutuyordun masada. Aynı zamanda kıyafetin bak boşa gitmemiş olur, öyle düşün.
Ay taktım kıyafetimi Aslan artık. Çok tebrikler.
Nasılsınız? Tebrikler.
Teşekkür Tebrikler.
Tebrikler. Çok tebrik ediyoruz. Sağ olun. Ben bir şey demedim senin kıyafetine. Zaten güzel olmuş. Nasılsınız?
Bir ömür boyu mutluluklar.
İyi gördüm sizi.
Tebrik ederiz.
Ha, kavga mı edelim burada, ne yapalım?
Uzatıyorsun, uzatma. Uzat.
Merhaba. Nasılsınız?
Bir ömür boyu mutluluklar.
Çok tebrikler. Allah bir yastıkla kocasın.
Sonsuz mutluluklar. Çok acıkmadık mı ya?
Öf, öf, öf. Tebrikler.
Tebrikler.
Teşekkür ederim.
Hoş
Nasılsınız?
Hoş geldiniz.
İyi
bulduk.
Çok sağ olun.
misiniz? Kilo mu verdiniz siz?
Evet, çok teşekkür ederim.
Harika görünüyorsunuz.
Çok nazik.
Süzülmüşsünüz. Çok güzel olmuşsunuz.
Çok naziksiniz.
İyi eğlenceler. Tebrikler tekrar.
Sağ olun.
Gel canım. Gel.
Bayağı da profesyoneliz ha. Nereye oturacağız peki?
Siz hangi taraftansınız?
Kız.
Artık
<laughs> Evli misiniz?
Daha değiliz.
Ne zaman evleneceksiniz?
Tamam gençler, dinliyor musunuz?
Evet.
Şimdi ben evlilik adamı değilim. Kesinlikle. Evliliğe de karşıyım, mesafeliyim. Devin teyzeniz bana zırıl zırıl aşık. Böyle bir aşk yok. Evlenmek istiyor. Evlenmek istemekle de kalmıyor. Bir de boy boy çocuklarımız olsun diyor. E ben mesafeliyim, şimdilik istemiyorum.
teyze mi?
Bütün bu diyalogdan cımbızla teyze lafını mı çektin?
Pes.
Bence atıyorsun.
Atıyorum.
Kesin sen evlenmek istiyorsunlar.
Evet hayatım, söylüyorum. İki defa teklif etti, reddettim ama Aslan amcanız maalesef bensiz yapamıyor. Çok aşık bana.
Bak hele sen ya.
Ne? Değil misin?
Ona bakacağız.
Bak bakalım.